Arkadaşım sizi görmek istiyordu da yakında. Bir de fındık fıstık atsaydınız bari. Maymun mu oynuyor karşınızda? Hadi hadi, televizyondan seyredersiniz. Ulan da gidiyor, sarıçıyor.
Ecik çekilişte ben yapayım dedim.
Yok ya, sen ancak kuyudan su çekersin güzelim.
Ya, eskiden oynadıydım bir iki filmde.
Ali Baba ve Kırk Haramilerde oynamıştım.
Ali Baba mıydın?
Yok, otuz dokuzuncu haramiydim. Tam Ali Baba oluyordum ki okul bitti.
Berbat!
Aynısı yani.
İşte böyle cam silme görmedim.
Oy! Aa, olmuyor, olmuyor!
Niye vuramayacaksın lan karıya? Şöyle elin tersine bir çakacaksın.
Ben eşeğim lan!
Eşeksin patron.
Oh! Sen ne biçim konuşuyorsun lan benimle ha?
Kahkaha tufanı Yasemince Perşembe akşamı yeni tipleri, yeni sürprizleriyle sadece ve sadece Interstar'da. Kahkahanız bol olsun.